Merhaba. Merhaba.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Herkese merhaba. Saat geç şu anda. Saat şu anda on bir buçuk. Yani ne kadar gösteremesem de saat şu anda gece on bir buçuk. Çocuklar uyudu. Bugün böyle video şey gibi oldu. Hani sanki pazar rutini gibi oldu. Hani günün geri kalanında çok böyle devam edemesem de niyetim oydu <laughs> aslında. Yani sabah böyle gösterdiğim gibi günün geri kalanını da göstermek istiyordum size ama olmadı. <laughs> Olmadı. Ama şöyle devam edeyim dedim bari. Pazar günleri yaptığım standart bir cilt bakım rutini var. Yani hafta içerisinde devam ediyor bu tabii ki ama haftada bir uyguladığım ürünler var. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, böyle bu kanalın en başlarında da böyle cilt bakımı ile ilgili birkaç bir şey falan gösteriyordum ama ben böyle aman aman cilt bakımı yapan bir insan değildim. Ta ki bu son gebeliğimde oluşan cilt lekelerime kadar. Sürekli böyle bir leke kremidir, serumudur falan bir arayışı içerisindeydim. Zaten biliyorsunuz Home'la çalıştığımı, Home bitkiselle çalıştığımı, tamamıyla dermokozmetik ürünler olduğu için cilt yenilemek ve bunun gibi birçok cilt rahatsızlıklarında kullandığımız ürünlerimiz var ellerimizde. Hazır bu ürünler varken bunları da tabii ki ilk önce bu bir e, tavsiye ticareti olduğu için denemeden kimseye tavsiye edemeyiz tabii ki. Ben de cilt lekeleriyle boğuşan, çünkü bu kanaldaki ilk böyle videolarıma giderseniz orada bahsediyorum zaten, özellikle şu bölgede, bıyık bölgesinde bir lekelenme söz konusuydu bende. Bunları <coughs> düzenli olarak yaptım. Bu cilt bakımına borçluyum diyebilirim. Tamamıyla neredeyse geçirdim yüzümdeki lekeleri. Akne lekeleri de olabilir, sivilce lekeleri de olabilir. Dediğim gibi bu, bu şekilde işte güneş lekeleri, doğum lekeleri de olabilir. Benim kullandığım e, ürünler ve daha ilerisi ise eğer, benim yani çok hafifti yani sadece şu bıyık bölgemde vardı.
Daha ilerisi ise daha farklı ürünler tabii ki tavsiye ediyoruz. Ben şimdi benim kullandığım ürünlerle her hafta pazar günü yaptığım genel bir cilt bakım rutininden bahsedeceğim. on günde bir de şu ürünü kullanıyorum. Bunu bugün göstermeyeceğim ama, e, şöyle göstereyim bunu da. Bunu on günde bir yapıyorum dediğim gibi. Bu bir oksijen maske. Yüzünüze böyle jel gibi böyle şeffaf bir rengi var. Böyle yüzünüze sürdüğünüz anda köpürmeye başlıyor. Teninizle temas ettiği anda köpürmeye başlıyor. Ve o köpüğü böyle cildinize yediriyorsunuz. En son artık köpürmesi bittikten sonra durup bir on dakika kadar maske olarak yüzünüze bekletip yıkıyorsunuz. Bunu da bir ara size gösteririm. Bugün yapmayacağım. Çünkü bugün şunu yapacağım. Bu kullandığım üç serum tamamıyla işte cilt tonunu eşitlemek, lekeleri açmak, gene böyle beyazlatmak gibi tercih edilen ürünlerden bunlar. Bugün o yüzden şunu yapacağım. Bunu maske şeklinde bekletiyorsunuz. Bunu önce şu peeling jelimi yapacağım. Bununla ciltteki bütün ölü deriyi atacağız. Zaten birazdan yaparken size de göstereceğim. Tamamıyla jel formunda bu da. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Tamamıyla jel formunda cildinize sürüp yedirdiğiniz anda ölü derilerinizi atmaya başlıyor. Muhteşem yani şunu, şunu denemeyen kalmasın gerçekten. Bununla bütün ölü derilerimizi attıktan sonra şu toniğimle yüzümü bir güzel tonikliyorum. Ondan sonraki aşamada şu maskeyi bekletiyorum cildimde. on dakika kadar bekletiyorum. Bundan sonra serumlarımı, bu iki leke ve işte cilt tonunu eşitlemektir. E, renk dengesizlikleri varsa eğer cildinizde, işte ki kimisinde oluyor ya böyle işte burası daha böyle bir esmer oluyor falan. Onun için cilt tonunu eşitlemek için en sonda şu kolajen serumumu kullanıyorum. Göz çevresi kremimi uyguluyorum ve en sonunda da nemlendiricim, aa, onu çıkarmamışım. En sonunda nemlendiricimi uyguluyorum ve pazar günü cilt bakım rutinimi bu şekilde bitirmiş oluyorum. O zaman çok uzattım girişi yine. Gözlüğüm de yok, gözümde göremiyorum. <laughs> Yine girişi çok uzattım. Hemen başlayalım. Sonra bir güzel bir kahve içeyim çocuklarım uyurken. Bundan sonraki aşamayı anlatmayacağım çünkü bütün ürünleri anlattım. Tek tek göstereceğim. Gerek görürsem şöyle altyazı olarak tekrardan belki geçerim ama zaten uygulamalı olarak görüyor olacaksınız. E, cildimi ıslatmayacağım bu peelingi yapmadan önce cildimi ıslatmayacağım. Kuru cildime yapacağım ve çıkan ölü deriyi. Aa, bu arada bu sırf bu ürünü size göstermek için geçtiğimiz pazar bunu atladım. Yani cildimdeki ölü deriyi iki haftadır atmıyorum. Sadece tonikliyordum iki haftadır. Bu hafta bakayım bir şeyler çıkacak mı? Çok da şeyim. Zıvamı da bir çıkartayım. Rahat rahat böyle haldır haldır girebileyim cildime.
Şöyle bak. Resmen jel, hiçbir tanecik yok. Asla tanecik yok. Hatta göstereyim şöyle. Su gibi dağıldı bile. Hiçbir tanecik yok. Ve sonrasında elime gelmeye başlıyorlar. Bunlar sonradan oluşuyor. Dediğim gibi asla tanecik yok içinde. Bakar mısınız? Bunu her pazar yaptığınızda asla bu kadar çok çıkmıyor. O yüzden şu an ben de arınıyorum. <laughs> Cildinizde güneş lekesi varsa ilk önce bu peeling jeli yapıyorsunuz. Oradaki ölü deriyi kaldırmakta ve oradaki lekeyi açmakta bence çok önemli bir rol oynuyor. Tamamdır herhalde. Şöyle son halimi bir göstereyim size. Arındık. Tamam. Şimdi yüzümü yıkayayım, geliyorum. Tonik aşamasını yapacağım. Cilt temizliği bu şekilde bitireceğim. Tamamdır. Ekstra hiçbir şey çıkmadı. Dediğim gibi toniğin kendi rengi zaten bu. Şimdi bundan sonraki aşama dediğim gibi birazcık kurusun. Şimdi bundan sonraki aşama şunu maske olarak bir uygulayalım.
Ben bunların bilgilerini bu arada, yani içerik bilgilerini açıklamalar kısmına bırakırım. Belki okuduktan sonra dersiniz, aa benim de ihtiyacım var, ben de bir denemek istiyorum falan derseniz bana ulaşın lütfen. Evet, tamam. Kalanını. <laughs> Bu böyle sertleşen, kabuklaşan falan bir maske değil dediğim gibi. Bu zaten formu serum formunda. Bunu, e, amacı bekletmek, gözeneklere daha fazla, daha güzel nüfuz etmesini sağlamak. on dakikada doldu, kurudu. Elime bulaşmıyor yani hiç değilse ama mimiklerimi hiçbir şekilde etkilemiyor dediğim gibi. Çok böyle sert bir maske değil. Şimdi yüzümü yıkayıp geliyorum. İyice kururken ben şöyle gözaltı kremimi bir süreyim. Bu içerisinde vitamin C olan serum. Bunlar dediğim gibi cilt lekelerinde oldukça çok bizim tercih ettiğimiz, hatta markamızın da yeni serumları aynı zamanda. Önce şöyle bir güzel ısıtıyorum. Sonra tampon hareketlerle cildime oturtuyorum aslında. Oradan oraya, oradan oraya sürmenin serumlarda hiçbir manası yok biliyorsunuz. Önemli olan gözeneklerinizde kalması ve orayı iyileştirmesi. Gerçekten cildim çok düzeldi. Ve çok önemli olan bir diğer detay da kesinlikle iradeli, istikrarlı ve düzenli kullanım. Bunun içerisinde de vitamin B üç var. Benim amaçladığım cilt ton eşitliği, cildimdeki lekeleri, sivilce lekelerini, güneş lekelerini açması. Benim cildim çünkü çillenmeye falan çok müsait yazın güneşte. Bunu da yine aynı şekilde uyguluyorum.
Aynı zamanda boynunuza, gerdanınıza, her yerinize uygulayabilirsiniz. Cildinizin güneş gören her yerine bunları uygulamalısınız bence. Ve bitti. Ben gidiyorum. Gideyim bir güzel kahvemi içeyim. Oturayım. Bir bölüm dizimi izleyeyim. Ondan sonra artık zaten yarın pazartesi okullar açılıyor. Sabah zaten erken kalkacağız. Şu an saat on iki oldu bile. O yüzden ben kaçıyorum. Hepinizi öpüyorum. Videoyu burada kapatmam büyük ihtimalle. Devam eder buradan da. O yüzden bir sonraki günde, günün geri kalanında görüşürüz. Hoşçakalın. İyi geceler. Aa, sürmeyi unuttuk. Bir şey unuttum diyorum. Serumları yerine koyarken fark ettim. Kolajenimi sürmeyi unuttum. <laughs> Şimdi tamam. Şimdi iyi geceler. Kapatmayalım. <laughs> Hadi kahvelerimizi hazırlayalım beraber. Tayfun dibek içiyor. Ben filtre kahve içiyorum. Bu dibek kahvesi benim reklam amacıyla çalıştığım ajansın e, anlaştığı markanın P R gönderisiydi bana. Çok beğendik. Çok güzel. Gerçekten çok lezzetli. Tayfun bayılıyor. Ben de bayıldım. Eltimle beraber içtik hatta. Ama çekmeyi unuttum galiba. O arada biraz muhabbet biraz koyuydu. E, çekmeyi unuttum. Tam bir keyif kahvesi. Ben dibek kahvesini çok severim zaten. Menengiçi falan da çok severim. Bu gerçekten çok beğendik.
Tayfun da ben de. Ama dediğim gibi bu saatlerde benim canım böyle filtre kahve çekiyor. E, bu tam bir böyle sohbet arasında böyle tatlı tatlı bir şeyler içmek istersiniz ya, o an inanılmaz uygun bir kahve. Fiyatı falan da çok uygun. Baktım Trendyol'da. Şöyle göstereyim size, Mahbuba e, markası. Dibek kahvesi inanılmaz başarılı. Yani almak denemek isterseniz şu an burada bir YouTube'da bir işbirliğim yok. İşbirliğim sadece e, Instagram'daydı ve bitti yani. O yüzden bir reklam olarak algılamayın. Gerçekten çok beğendik. Senin kokun başka. <laughs> Kahvemiz de hazır. Hadi gidelim. Tayfun müsait midir acaba? <laughs> Yatıyordu en son. Kahvemizi götürelim hadi. Neredesin lan? Yine portakal kokutmuşsun her yeri. Mandalina. Sana kahve yaptım.
Ay gel bakalım, gel içelim hadi.
<laughs> Koysana, elim çok böyle garson gibi attı ha. Ertesi günün akşamından merhaba. Ben bir şey <laughs> yaptım. Bir şey yaptım diyorum çünkü ilk defa yaptım. Oğlumla yine çok zordu. Çok zor seninle aşkım ya. Bir fırına atayım ondan sonra. İlk yaptım. <laughs> İlk yaptım, ikinci yaptım, üçüncü, dördüncü diye gidiyor. Vallahi ilk defa yaptım. Böyle hamur poğaça moğaça falan yaparım ama. Gel bakalım. Ah. Böyle poğaça moğaça falan yaparım ama yani böyle şu e, merdane mi oklava mı, bakın ikisinin arasındaki şeyi o kadar bilmiyorum yani. Bunu ilk defa kullandım ve e, kimisi ince oldu, kimisi küçük oldu. Neyse o yüzden bir pişsin, ondan sonra <laughs> bakacağız. Şu anlık güzel duruyor ilk yaptım ama. <laughs> Şekil vermek çok zordu yani ilk önce olarak. Video izlemedim çünkü hata yaptım orada. Neyse şimdi fırınım ısınıyor. Hatta ısındı bile sayılır. Tepsimin birincisini atayım. Piştikten sonra bir de göstereyim size. Tadını falan da çok merak ediyorum. İçim bayağı, ay çok döndürdüm sizi. İçim bayağı arttı. Bunu buzluğa koyacağım. Bir sonraki yapışımda artık kullanırım. Neyse. Kendimi gösteremiyorum, gösteremiyorum çünkü şu anda müsait değilim. O yüzden şimdi neyse şu ilk yaptığımı daha fazla şu kendi kendine şişmeden. <laughs> Ya işte bu şişip açılacak mı acaba? Kesin açılacak ya. Burada bile açıldı yani. Bilmiyorum pide şeklinde kalacak mı? Onu hep beraber göreceğiz. Hadi atalım da izleyelim beraber.
Yaptım, pişti, çoktan yendi bile, üç tane kaldı sadece. Şunu Talha'mla Sinem'le tırtıklamış şuradan. İçim arttı, buzluğa atacağım demiştim ya, hiç atmadım. Hemen yeniden hamur yoğurdum, bir tepsi. İki tepsi, hatalarımı da gördüm çünkü. Bu sefer şekilleri falan da daha düzgün oldu. İçleri daha dolu dolu oldu. Ve içim bir tık tuzlu olmuştu. Çok az e, tekrardan bir e, domates rendeledim. Ve içerisine kattım. O yüzden e, tuz oranını da biraz daha dengelemiş oldum. Baktım tadına. Şimdi bunlar da fırına girecek. Üstlerini kapatacağım. Yumuşacık olacaklar. Yarın hem Talha'nın kahvaltısına okula, e, beslenmesine koyarım. Öyle. İçimi de bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi artık şuralar çok dağıldı. Şuraları bir toparlayıp bunları fırına atıp mutfaktan çıkmak istiyorum. Çok lezzetli oldu ama tarif mükemmel. Linkini aşağıya bırakırım tarifin. Nefis yemek tariflerinden baktım. Çok güzel, muhteşemdi yani lezzeti. Böyle e, eşim hatta çok beğendi. Hazır gibi dedi yani, hani pastane pidesi gibi olmuş dedi. Tarifini aşağıya bırakırım. Şimdilik iyi akşamlar. Benden bu kadar. Çıkardıktan sonra kenarlarını yağladım. Size bay bay yaptım ama şöyle piştikten sonra bir göstermek istedim. Gerçekten tarif çok güzel bir tarif. Çok güzel oldu. Bu ikinci yaptıklarım çok daha güzel oldu. Yumuşacık oldular. Ben e, soğumasın ve sertleşmesin diye üzerine şöyle e, tepsi kapatıyorum. Diğer tepsi piştikten sonra onu attım. Bu piştikten sonra hepsini tek bir tepsiye koyacağım ve bu tepsiyi onların üzerine kapatacağım. Böylece muhteşem olacak. Eğer yaparsanız size de afiyet olsun.